Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Sayın Genel Başkan'ın başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi heyetini misafir ettik. Her şeyden önce bu ziyaretten duyduğumuz memnuniyeti bir kez daha ifade etmiş olalım. Cumhuriyet Halk Partisi ile Türkiye İşçi Partisi'nin iyi ilişkiler içerisinde olmasının ülkemiz açısından da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bunu kendileriyle paylaştık. Karşılıklı görüş alışverişlerimiz oldu. Tabii herkes takip ediyor. Türkiye çok ağır bir süreçten geçiyor. Bunun nedenlerine ve nasıl değiştirilebileceğine ilişkin değerlendirmeler yaptık. Nedeni çok basit. Türkiye şu an itibariyle Yunanistan nüfusu kadar işsizin, Hollanda nüfusu kadar yoksulun yaşadığı bir ülke haline gelmiş. Böyle bir iktidar tarafından yönetiliyoruz. Ve bu iktidarın sürdürülebilmesinin tek yolunun toplumun tüm kesimlerinin baskı altına alınması, toplumun tüm kesimlerinin deyim yerindeyse yargı sopasıyla dövüle dövüle bu yoksulluğa mahkum edilmesi, buna isyan edenlerin polis şopuyla, cezaevleriyle korkutulması ve sindirilmesi olduğunu görüyoruz. Tablo şudur değerli arkadaşlar. İktidar bir oyun planlıyor. Kendisi dışında hiç kimsenin konuşamayacağı, geniş kesimlerin korkutulacağı. Dün en son örneğini gördük. Daha önce yangınlar sırasında bile vazgeçmedikleri bir şey. Gerekiyorsa makamla mevki vererek satın almak bu taktiklerden bir tanesi. Biz şunu açıkça ifade ettik. Bizi mücadele edenleri satın alabilecek bir para yoktur. Bizi korkutabilecekleri herhangi bir enstrümanları da yoktur. Bu ülkede kim bu iktidara karşı mücadele ediyorsa Türkiye İşçi Partisi olarak sonuna kadar onun yanında olacağız. Bugün tabii şöyle bir şey de değerlendirdik. Bizim seçilmiş milletvekilimiz cezaevinde. Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilmiş belediye başkanları cezaevinde. Aslında bu mücadelenin birlikte sürdürülmesine ilişkin çok net bir fotoğrafla da karşı karşıyayız. Ben hepinizin huzurunda bir kez daha Sayın Genel Başkan'a ve kıymetli heyetlerine bugün burada bizimle birlikte oldukları için bir kez daha teşekkür ediyorum. Hep birlikte kurtulacağız. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyorum. Buyurun.
Değerli arkadaşlar, ben de Sayın Genel Başkanımıza ve değerli heyetine çok teşekkür ediyorum. Bugün İstanbul'daki ofislerinde kendilerini ziyaret ettik. Bu ziyareti Ankara'da yapabilirdik ama Türkiye İşçi Partisi'nin tarihi gelenekleriyle 1980 öncesi genel merkezinin olduğu, kendi deyimleriyle emeğin başkenti İstanbul'da çalışmalarını ağırlıklı olarak sürdürüyorlar. Kendilerini İstanbul'da ziyaret etmeyi bu açıdan son derece önemsedik ve böyle bir günde kendileriyle biraz önce Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi Türkiye'nin içinde bulunduğu hem vatandaşın yakıcı sorunlarını ve bunların çaresinin bir sandık olduğunu, erken seçim olduğunu ve bu iktidarın bir an önce değiştirilmesi emekten yana ve demokrasiden, eşitlikten yana bir iktidarın ülkeyi yönetmesiyle mümkün olduğunu da ilişkin görüş alışverişinde bulunduk. Yine ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçi bütünüyle muhalefetin yargı sopasıyla, yargı taciziyle sindirilmeye çalışıldığı bu süreçte partimizin buna karşı geçmişte konvansiyonel muhalefet yöntemlerinin tamamını tükettiği süreçte seçilmiş organlarının yaptığı değerlendirmeler sonucunda erken seçim sandığının bir an önce gelmesi için tüm yönleriyle bu seçime hazır olduğumuzu göstermek ve bir seçimin olmazsa olmazı partinin adayının da belirlenmesi sürecinde olduğumuzu, bunu 23'ünde yapacağımız bir ön seçimle Cumhuriyet Halk Partisi'ne Şubat ayı sonuna kadar üye olmuş herkesin oy kullanabileceği bir ön seçimle belirleyeceğimizi ve bundan sonraki sürecimizle ilgili Türkiye İşçi Partisi'nin değerli heyetine Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden gerekli bilgilendirmeleri yaptık. Onların önerilerini, değerlendirmelerini dinleme imkanı bulduk. Ben bugün öğleden sonra Silivri Cezaevinde sevgili Can Atalay'ı ziyaret edeceğim. Onun yanında tutuklu belediye başkanlarımızı ve Gezi davasından hepimiz adına tutuklu olan, hepimiz adına cezaevinde yatan arkadaşlarımızı ayrı ayrı ziyaret edeceğim. Biraz önce ifade edildiği gibi iktidar muhalefete ayrı ayrı saldırarak, bazen çok stratejik hedefler belirleyip o hedefler üzerinden muhalefeti bölmeye çalışarak, hatta bir siyasi partinin iç işlerine müdahale edip, daha önce de ifade etmiştim, Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı yargı eliyle bir siyasi operasyon ve darbe girişiminde bulunarak 1,5 yıl önce bitmiş bir kurultayı ve artık yeni bir kurultay, normal olağan kurultay sürecine 6 ay kalmış bir yerde 1,5 yıl önce yapılmış bir kurultayı iptal ettirmeye kalkacak kadar bir darbe ittifakını örgütlemeye çalışarak bu iktidar her şeyi deniyor. Bunun karşısında yapılabilecek tek şey muhalefetin birlikte olmasıdır. Bütün o halinde güçlü bir itirazı, güçlü bir direnişi hep birlikte örgütlemesidir ve sonunda da bu iktidara karşı seçim sandığında hep birlikte olmaktır. Bu hep birlikte olmaktan ittifakları değil, bu iktidara karşı muhalefetin birbirine güç vererek, birbirinden güç alarak Mücadele etmesinden bahsediyoruz ve Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi bizim çok uzun yıllardır emek mücadelesinde duyduğumuz, şimdi de siyasette bir arada olmanın ve bir arada mücadele etmenin simge sözleriyle biz de kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Efendim, Sözcü Televizyon'dan Nedim Bayhan. Konuşmanızda çok az değindiniz ama 21 Şubat yani yarın itibariyle aday adaylığı sona eriyor.
Evet.
Ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu için de bazı milletvekilleri imza toplamaya da imza vermeye de başladı. Süreç beklediğiniz gibi mi ilerliyor öncelikle?
Benim Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak beklentim bu sürecin tüm aday adayları açısından adil ve şeffaf bir şekilde yürümesidir. Gruptaki arkadaşlarımızdan aldığımız bilgilere göre Sayın Ekrem İmamoğlu aday olmak için gerekecek imza sayısının 3 katına yakınını zaten ilk günün sonunda veya 24 saat içinde tamamlamıştı. Salı günü ilk imza atıldıktan 24 saat sonra gerekli imza sayısına dakikalar içinde ulaşıp bir gün içinde de 3 katına ulaşmıştı. Şu anki son rakamı bilmiyorum, arkadaşlar Ankara'dan açıklarlar. Onun dışında grubumuza çeşitli başvurular oluyor ya da basına yansıyor. Biz bütün başvurulara gidip kendilerini, zaten milletvekillerimizin Ankara'da olduğu bir süreçte bütün başvuranların gidip milletvekillerimize bu taleplerini iletmelerini ve tüm adaylar açısından eşit bir şekilde, adil bir şekilde yaklaşıyoruz. Yarın akşam üstü saat 17'ye kadar imza sayısı 20'yi geçen aday adaylarını genel merkezimize bildireceğiz ve o aday adayları kendi başvurularını diğer evraklarıyla birlikte tamamlayacaklar. Süreç Cumhuriyet Halk Partisi'nde hem meclis ayağı, tabii orası milletvekillerinin imza attıkları bir süreç. İlk kez yaşanıyor olmasından dolayı ilgi çekici ve heyecan verici. Ama esas büyük heyecanın 81 il ve 973 ilçede ve bilhassa online üyelikler üzerinden 18-25 yaş arası seçmende Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaydolma noktasında yaşandığını görüyoruz. Bu partiye olan teveccühün, yönelmenin ötesinde bir sonraki Erdoğan'ın karşısında bir sonraki Cumhurbaşkanlığı yarışına girecek adayı belirlemek ve aslında Erdoğan'ın değiştirilmesi, bu düzenin değiştirilmesi, yasakların kalkması, özgürlüklerin gelmesi, yasak olan tek şeyin yasaklar olacağı bir Türkiye'nin inşasına duyulan özlem, yoksulluğa itiraz, işsizliğe itiraz, örgütlenmenin karşısındaki her türlü engellemeye ve saldırganlığa itiraz, basın özgürlüğünün kısıtlanmasına itiraz noktasındaki bir toplumsal uyanışı ve hareketlenmeyi hep birlikte görüyoruz. Bizim esas heyecanla takip ettiğimiz taraf o taraftır.
Efendim az önce değindiniz yine bu kurultaya ilişkin. Lütfü Savaş bir dilekçe vermişti 31. Hukuk Asliye Ceza Mahkemesi'ne. CHP MYK Parti Meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu'nun görevden uzaklaştırılması için bu talep reddedildi ve 25'inde de bir ifade verme durumu olacak. Bu son gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yapılan başvurunun hukuki bir zemini yok. Yapılan başvuru siyaseten yıpratma başvurusudur. Yapılan başvuru bugünkü iktidarın Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci parti olmasından ve Türkiye'de bu iktidara itiraz edenlerin çok büyük bir çoğunlukla bu iktidarı savunan Cumhur İttifakı'nın çok ilerisinde olmasından duyulan rahatsızlık ve panikle Cumhuriyet Halk Partisi'ni karıştırmaya, tartıştırmaya, bu tartışmadan medet ummaya çalışanların yaptığı bir planlamadır. Orada Lütfü Savaş sadece bu kirli oyunun kullandığı bir piyondur.
Efendim, TÜSİAD'ın bir sistem çöktü eleştirisi vardı. Bunun üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bir soruşturma başlatmıştı. Dün de Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısında yaptığı konuşmada TÜSİAD'ı eleştirmişti. Üzerine dün Başkan Orhan Turan ve Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras gözaltına alınıp adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ayrıca Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in uluslararası yatırıma yaptığı önem var. Çeşitli ülkelere ziyaretleri var. Bunu olumsuz etkiler mi?
Mehmet Şimşek sunumlar yapıyor. Herhalde sunumunu tek slayta indirsin. Türkiye'ye yatırım yapmak için böyle bir ülkedesin. TÜSİAD Başkanı'nın iki polisin kolundaki fotoğrafını Türkiye'deki yatırım ortamı bu kadar müsait diye gösterebilir. Herhalde Mehmet Şimşek'in en son isteyeceği fotoğraf kendisi açısından o fotoğraftır. Yani hukuk güvencesinin olmadığı, mülkiyet güvencesinin olmadığı, insanların ifade özgürlüğünün olmadığı bir ülkeye kimse gelip de yatırım yapmak istemez. Bugün TÜSİAD, bu dünkü, daha doğrusu TÜSİAD yapmış olduğu geçen haftaki açıklamadan sonra durdular, beklediler ve Erdoğan'ın dün verdiği startla o görüntüleri yaşattılar. Sadece TÜSİAD değil, sendikalar bunu söylüyor, dernekler bunu söylüyor, vakıflar bunu söylüyor, muhalif gazeteciler bunu yazıyor, bütün siyasetçiler bunu söylüyor ve muhalefet hangi kanattan olursa olsun aynı sert muameleye tabi tutuluyor. Çünkü buradaki bütün maksat kimse sesini çıkarmasın, sesini çıkaranın başına bu gelir. Dün de Erdoğan şöyle bir şey yaptı. Bugüne kadar sendikacıları, işçileri, öğrencileri, gazetecileri, siyasetçileri cezalandırıyorduk. Bakın kimsenin garantisi yok. Sermayenin temsilcilerinin de başına aynı şey geliyor. Kimse ağzını açmaya kalkmasın. Grup toplantısında söylemiştim bir Afrika atasözünü.
Ormandan dışarıya doğru aslanla ceylan, sırtlanla kaplan bir arada kaçıyorlarsa birileri ormanı yaktı demektir. Orman yanıyor, Türkiye yanıyor ve dünkü görüntüler, TÜSİAD'ın muhatap olduğu muamele bütün Türkiye'ye gözdağıdır. Muhalefet zaten bu gözdağına verilsin diye çoktandır bedel ödüyordu. Şimdi sırayı TÜSİAD'a getirdiler. Biz özgürlükleri savunan, hukuku savunan, demokrasiyi savunan kim varsa onun yanındayız, arkasındayız ve her türlü özgürlüğü savunuyoruz. Son sözüm şu olsun, son ifadem. Recep Tayyip Erdoğan dün grup konuşmasında bir şiir polemiğini kendisi açısından sürdürmeyi tercih ediyor. Böyle bir parmak bir yeri işaret ettiğinde gerçekten akıllı insanlar parmağın işaret ettiği yere bakar ama parmağın işaret ettiği yere bakmak yerine parmağın ucuna bakanlar aslında akılları yerine duygularına esir olmuş ve kaybetmeye mahkum olanlardır. Ben Erdoğan'a şunu hatırlatıyorum. Bir şiir okumuştun. Suç olacak bir şey de değildi. Ama bu Siirt'teydi. Sen Siirt'te bir şiir okudun, yasaklı duruma düştün. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte anayasa değişikliği yapıldı. Kimse ifade özgürlüğünün engellenmesinden dolayı siyasi yasaklı olmamalıdır. Partinin başındaydın ama muhtar bile olamaz deniliyordu. Milletvekili yolu kapalıydı. Anayasa değişti ve Siirt'te yapılan seçimlerle ilk kez milletvekili oldu ve başbakan oldu. Şimdi o Siirt iki dönemdir %60'ın üzerinde oyla, yani vaktiyle Erdoğan'a oy verip ona siyaset yolunu açan Siirt %60 oyla bir belediye başkanı seçiyor. Sen de ona kayyum atıyorsun. Bu Siirt üçlemesi Recep Tayyip Erdoğan'ın ve AK Parti'nin demokrasi yolculuğunun özetidir. Vaktiyle demokrasi bir trendir, şimdi bindik gereğinde ineriz dediğinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Şimdi trenden indi. İndiği istasyon bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak tarihin bir kara lekesi olarak tanımladığımız otoriterlik, despotluk ve bundan sonra Türkiye'deki hiç kimsenin mal, mülk, fikir, ifade özgürlüğünün olmadığı bir otoriter sistemdir. Onların varmak istediği istasyon burasıymış, burada indiler. Ama demokrasi treni yoluna devam edecek, tarih inenleri de yazacak, direnenleri de yazacak. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.